Merhabalar sevgili dostlar. Bugün 21 Eylül'deki parçalı güneş tutulmasını yorumlamak istiyorum. Haritada gördüğünüz gibi yükselen 21 derece ikizlerde ve yorumlara, yani yükselen bazlı yorumlara başlamadan önce bu haritayı incelemek istiyorum. Derecesel olarak incelemek istiyorum. Yükselene baktığımızda 21 derece ikizler derecesinde görüyoruz yükseleni. Bu da harabe haline dönmüş bütün olayları, insanları, durumları değerli bir seviyeye çıkarabilecek bir potansiyele sahip olduğunu bize gösteriyor gökyüzü. Ay ve Güneş 29 derece Başak'ta barış getiren bir derece. Yani küsleri barıştıran, anlaşmazlıkların, sorunların sonunu tatlıya bağlatan bir arabulucu derecesi. Merkür'e baktığımızda 5 derece terazi çok saygılı bir derece. Yani saygı görmek, saygının görmek, bulunduğu gezegen ve ev konularında kişiyi hayatta saygınlık sahibi eden bir derece olduğunu görüyoruz. Mars'a baktığımızda 29 derece terazi. Bu da bilgelik derecesi. Yani gizli olanı bulma, gizli kodları çözme, okuma, şifreleri deşifre etmekle ilgili. Venüs'e baktığımızda 2 derece Başak'ta olumsuz negatif enerjileri, olumsuz insanları, olumsuz pozisyonları düzelten bir derece olduğunu görüyoruz. Yani zorlayan bazı koşullar olabilir, zorlayan bazı insanlar olabilir ama tabii ki kolay kolay sonuç vermemesini de gösterebilir. Fakat uzun süren bir mücadele sonunda başarı getiren bir derece. Jüpiter'e baktığımızda 21 derece yengeçte olduğunu görüyoruz. Bu da kötülüğü yok eden bir derece olduğunu görüyoruz sevgili dostlar. Yani ama bunu kötülüğe karşı kötülükle yok eden bir derece değil. Yani yaptığımız iyiliklerle o ışıldamanın sonunda bu kötülüğü yok eden bir enerji olduğunu görüyoruz. Yani baktığımız zaman aslında yani bu parçalı güneş tutulmasına ben çok kötü diyemiyorum. Tabii ki dönüşümler olacak güneş tutulması olduğu için. Yani ne demek? Hayatımızda tabii ki değişimler olacak. Değişim kaçınılmazdır. Yani ilkokulda çok sevdiğiniz arkadaşlarımız var diye ortaokula gitmedik mi? Değişiklik yapmadık mı? Veya işte lise çok güzel, lise yılları tabii özgüvenimiz artık biraz daha e, geliştiği, serpildiğimiz, güzelleştiğimiz bir dönem. O çocukluktan artık çıkmış olduğumuz bir döngü. Yani lise hayatımız çok güzel de üniversiteye gitmedik mi? Veya liseden sonra işe başlamadık mı? Veya işte lise çok güzel diye hala e, lise arkadaşlarımızla mı görüşüyoruz? Hiç mi evlenmedik? Hiç mi çocuk yapmadık? Hiç mi bir değişik bir şey yapmadık? Yani güneş tutulmasında tabii ki değişim olacak ama hayat diyor ki yaş gidiyor. Yani farklı artık senaryolar devreye girmesi gerekiyor. Bu yüzden güneş tutulmasını ben çok pozitif görüyorum. Tabii ki bazı değişimler olacak. Yani bireysel olarak kolektif gezegenler dışındaki bizi etkileyen işte Ay, Güneş, Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter bunlar güzel derecelerde, biraz önce söylediğim gibi. Tabii ki kolektif bizi zorlayacak. Tabii ki kolektif bize diyecek ki artık kolektifi ilgilendiren konularda. Yani baskı görüyorsan artık baskıya boyun eğme. Veya işte kendi gücünü eline al tabii ki diyecek. Yani kendi gücümüzü elimize almadığımız durumlarda başkaları bu gücümüzü elimize almış oluyor ve sonra da tabii Başak Balık aksındaki durumlarda kendi gücümüzü almadığımız zaman kurbana düşüyoruz. Yani tabii ki balık bize ne diyor? İşte kolektifte merhamet konuları, bağışlama konuları veya kolektifte bir birlik diyoruz ama kimin birliği? Yani değil mi? Yani bunu da göz önünde tutmak lazım. Yani birlik ama herkes kötü bir yöne doğru gidiyorsa bu birliğe mi uyacağız? Yoksa başka bir birliğe mi uğrayacağız? Kendi birliğimizi mi kuracağız Başak'la birlikte analitik düşünerekten, mantıklı düşünerekten ve burada da kendi gücümüzü almış oluyoruz sevgili dostlar. Şimdi de yükselen burçlara doğru e, yelken açalım bakalım. Merhabalar sevgili yükselen aslanlar. Bu 21 Eylül Başak parçalı güneş tutulması senin ikinci evinde gerçekleşiyor. İkinci evi hatırlayalım. Maddi ve manevi gelirlerimiz, Öz değerimiz, değil mi? Gelir gider dengemiz, para kazanma biçimimiz, sahip olduklarımız, para, değil mi? Bütün bunlar ikinci evin konuları. Tabii ki önümüzdeki birkaç ay boyunca finansal hayatında yeni bir bakış açısı kazanabilirsin. Yani bu tutulma 29 derece Başak'ta, yani bir döngünün tamamlandığı noktada gerçekleştiği için parayla ilgili veya değerle ilgili, değerinle ilgili uzun süredir devam eden bir süreç tamamlanabilir. Mesela ne diyebiliriz? Belki bir kredin kapanır. Belki uzun süredir beklediğin bir maaş artışı olabilir. Veya seni yormaya başlayan bir gelir modeli olabilir. Bütün bunlarda değişim olabilir. Tabii tutulmasına sen netice itibariyle aslan olduğun için öz değerini fark et diyor. Yani buna göre karar al diyor. Yani senin fark ettiğin öz değer algısı gerçekten gerçek bir değer algısı mı diye seni sorguluyor diyebiliriz. Tabii tutulmada Satürn ve Neptün'e karşıt olduğu için ortak para konularında ya da borçlarda da bir belirsizlikler olabilir. Çünkü Neptün var orada. Ve mesela bir miras, vergi veya ortak bütçeyle ilgili bir karar netleşene kadar biraz sabretmen gerekebilir. Çünkü Neptün böyle bir sis yapıyor ve tam olarak bazı şeyleri göremeyebilirsin. Biraz kafan karışabilir bu yüzden. Her finansal adımı yazılı ve şeffaf yapman çok önemli bu süreçte. Tutulmanın yöneticisi Merkür senin üçüncü evinde. Biraz önce dedim ya, yani yazılı yapman konusunda burada da bir yöneticisi bir vurgu yapıyor. Diyor ki ben diyor terazi burcundayım diyor. Sözleşmelerde, görüşmelerde, kısa seyahat ve anlaşmaların gündeme geldiği zaman diyor bunu güzel bir dille getir diyor. Anlaşmalı yani kar formülünde, kazanç kazanç modelinde yapman çok iyi olabilir. Tabii bu süreçte gelir gider dengesini kurmak için yeni bir kontrat mesela imzalayabilirsin. Vertex de senin dördüncü evindeyken kadersel gelişmeler ev ve aile üzerinde tetiklenebilir. Belki bir taşınma, ev alımı veya aile bütçesiyle ilgili önemli bir karar da bu tutulmayla birlikte şekillenebilir. Mesela nasıl olabilir? Yeni bir maaş anlaşması yaparsın, bütçeni yeniden düzenlersin. Yatırım kararı alabilirsin. Belki ev veya arsa alırsın.
E, veya bir sosyal bir çevreden fırsat sayesinde gelirini artırabilirsin. Sosyal çevren, ekip çalışmaların ve projelerin sana maddi destek sağlayabileceği bir dönem olabilir. Tabii bütün bunlarla ilgili üçüncü evindeki Merkür'üne dikkat etmen gerekiyor. Yani anlaşmalarına, seyahatlerine, konuşma ve anlaşma biçimine çok dikkat etmen lazım. Veya arkadaşların aracılığıyla da iş fırsatları veya gelir kapıları açılabilir. Tabii Uranüs-Plüton üçgeni finansal hayatına uzun vadeli özgürleşmede fırsatı verebilir. Mesela belki yıllardan beri bir borcun vardır. Onu kapatabilirsin veya yeni bir gelir modeli yaratabilirsin. Farklı bir bağımsız bir kazanç sistemi oluşturabilirsin kendine. Güzel etkileri var yani. Mars-Plüton karesi de bu dönemde iş ortamında veya ortaklıklarda güç çekişmeleri yerine Merkür'ün terazi burcundaki haliyle stratejik ve adil, stratejik ve akıllı adımlar ataraktan çatışmalara girmeden bu şekilde çözebileceğini sana söylüyor gökyüzü. Çok sevgiler sevgili yükselen aslanlar. Merhabalar sevgili yükselen başaklar. Evet, bu 21 Eylül 2025 Başak parçalı Güneş tutulması tam senin burcunda oluyor. Yani tam anlamıyla seni sahneye çağırıyor diyebiliriz. Tabii bu tutulma senin birinci evinde olduğu için bütün hayatında farklı kararlarla farklı evlerinde etkilenebilir. Yani biz netice itibariyle bütünde bir parça hareket ettirdiğimiz zaman aslında o bütün değişmiş oluyor. Sen mantıklı bir insan olduğun için, analitik olduğun için sana bu şekilde anlatayım. Yani iş alanın değişirse aile ortamın değişir. Aile ortamın değişirse farklı bir şehire taşınabilirsin. Hepsi değişebilir. Yani analitik düşünmemiz lazım. Tabii birinci evimizi hatırlayalım. Birinci ev bizim kimliğimiz, yükselenimiz aynı zamanda. Yani dışarıdan birisiyle ilk tanıştığın anda şöyle bir bakıyorlar sana, o senin yükselen burcun. Yani senin kişiliğini bilmiyorlar, senin nasıl konuştuğunu bilmiyorlar, senin nereden mezun olduğunu bilmiyorlar, senin ne iş yaptığını bilmiyorlar. Tamamen bizim dışarıdan görünüşümüzü gösterir birinci ev. Ama aynı zamanda da hayat yönümüzü gösterir, kararlarımızı gösterir, kişisel duruşumuzu gösterir. Dışarıdan da baktığımız zaman nasıl durduğumuz bizim az çok nasıl bir insan olduğumuzu Anlatabilir. Tabii ki bu önümüzdeki birkaç ay içerisinde hayatında köklü bir değişim söz konusu olabilir. Güçlü bir yeniden bir başlama enerjisi söz konusu. Bu tutulma senin burcunda 29 derecede gerçekleşiyor. Son derecesinde gerçekleşiyor. Bu son birkaç yılda yaşadığın döngülerini kapatıp yepyeni bir dönemin başladığını sana gösterebilir. Artık aynı kişi değilim dediğin bir eşikten geçiyorsun sevgili yükselen başaklar. İmajını değiştirebilirsin, hayatına köklü bir karar alabilirsin. Adeta kendini yeniden şekillendirebilirsin yani. Tutulma Satürn ve Neptün'e de bir karşıt olarak özellikle İlişkiler ve ortaklıklar alanında sınavlardan geçirebilir seni. Bu süreçte hayatında kim kalmalı, kimle yolumu devam etmeliyim, kim gidecek çok net göreceksin. İlişkilerinde netlik, dürüstlük ve denge arayışı seni doğru yola sürükleyecek. Tabii ki Neptün'ün etkisinde olduğun için kafa karıştırabilir ama bu seni gerçeği aramaya teşvik edecek. Ama tabii ki eğer Başak analitik olursan, eğer yok Başak'la analitik olmayacağım ben balıkla devam edeceğim dersen Neptün'ün kafasıyla devam edebilirsin 20 yıldır devam ettiğin sürece. Ama tabii ki bu tutulma sana devam etsem bile daha sonraki aşamalarda zorluk yaşattırabilir. Şimdiden ben sana söyleyeyim. Yani biraz akışta değil de yani kötü giden bir şey artık sonlanması lazım. Yani artık kim iyi bir şeyi sonlandırır ki? Geri zekalı olmak lazım. Yani iyi bir şey kimse sonlandırmaz ama gerçekten zorlandığım konular oluyorsa bu tutulma senin için. Gerçekten senin için. Tutulmanın yöneticisine baktığımız zaman aynı zamanda senin de yöneticin Merkür senin ikinci evinde ve Terazi burcunda. Bu alacağın kişisel kararların para ve özdeğer konularını etkileyeceğini gösteriyor. Yani gelirini, harcamalarını, yaşam tarzını, gerçekten değer algını tamamen şey yapabilir, değiştirebilir. Kendine yatırım yapman, bir eğitim alman veya görüşünü yenileme, update etmen çok iyi olabilir. Tabii Vertex'in senin üçüncü evinde olması bu kadersel gelişmelerin anlaşmalar, yakın çevre aracılığıyla tetikleneceğini, belki bir konuşma, bir teklif, bir imza hayatının yönünü değiştirebilir. ASC 10. Ev etkisinde seni toplum önünde çıkarıyor. Kariyer ve statü konumunda alanda görünür olacağın bir dönemdesin aslında. Yani nasıl bir şey olabilir? Mesela örnek vereyim, somut örnekler.
Sosyal medyada kendini mesela daha fazla geliştirebilirsin. Yeni bir kimlik inşa edersin. Yeni bir iş teklif gelir mesela. Hem çalışma ortamını hem de yaşam biçimini değiştirebilirsin. Uzaktan çalışırsın. Sağlığın ve fiziksel görünümün dedik birinci ev. Mesela önemli bir adım atabilirsin. Spora başlarsın. Ne bileyim böyle farklı aktiviteler yaparsın. Diyet düzenini değiştirirsin veya beslenme alışkanlığını değiştirebilirsin. Bütün bunlar da değişim. Tutulmanın Uranüs-Plüton etkisi seni özgürleştiren fırsatlar sunuyor tabii ki ama eski engellerden kurtulup daha bağımsız bir hayat kurabilmen için bazı şeyleri artık durdurman gerekiyor. Ya bu sadece böyle basit bir kişisel görünüş değil yani. Kariyer, ilişkiler ve yaşam tarzında da dönüşüm diyebilir. Tabii ki hayır ben istemiyorum, ben böyle gayet memnunum diyorsan da devam edebilirsin tabii ki. Mars-Plüton karesi bu dönemde çalışma hayatında veya ortak projelerde de gerginlik yaratabilir. Sabırlı, stratejik, akılcı, yapıcı, tam senin analitik düzlemde e, yaptığın şekilde bu enerjiyi büyük bir ilerleme gücüne de dönüştürebilirsin. Yani yapıcı olmak, strateji olmak, analitik düşünmek, değil mi? Sabırlı zaten senin kelimen. Dolayısıyla bu gerginliği şey yapabilirsin, dönüştürebilirsin. Tabii ki bu süreçte hayatının direksiyonu uzun bir süreden bu yana senin elinde çok değil de çok karmik şeyler de yaşadın. Ama şu anda hayatının direksiyonunu eline alma zamanı ve şansı veriyor sana. Güzel bir tutulma olsun ve her şeyin güzellikle ve kolaylıkla olsun sevgili yükselen Başaklar. Merhabalar sevgili yükselen teraziler. 21 Eylül'deki Başak parçalı güneş tutulması senin 12. evinde oluyor. 12. evimizi hatırlayalım. Bilinçaltı, gizli konular, hastaneler, hapishaneler, spiritüel alanlar, katakulleli işler, geçmiş yükleri, kapanışlar, bu tarz konuları bize anlatır. Önümüzdeki birkaç ay boyunca bir dönemin sonunu ve yepyeni bir ruhsal başlangıcı işaret edebilir senin için. Bu tutulma 29 derece Başak'ta gerçekleşiyor. Yani artık geçmişten gelen bir yükü bırakabilirsin. Seni yoran bir döngüyü kapatabilirsin. Belki uzun süreden beri devam eden bir alışkanlık. Çünkü 12. ev aynı zamanda bağımlılıkları da gösteriyor. Bir bağımlılığı, bir yükü, bir alışkanlığı, bir ne bileyim seni içten içe tüketen bir ilişkiyi bile bırakabilirsin. Hem ruhsal hem de fiziksel bir detoks zamanı gibi çalışabilir bu tutulma senin için.
Tabii Satürn ve Neptün'ün karşıt açısıyla birlikte özellikle iş yükünü ve günlük düzenini sorgulatabilir. Çünkü 12. evin tam karşısı 6. evimizdir. Yani günlük rutinlerimiz, iş hayatımızdır, sağlığımızdır aynı zamanda. Bu günlük düzenini sorgulatabilir. Belki fazla sorumluluk alıyorsundur. Başkalarının işlerini çok sırtlıyorsundur. Veya başkasını ilgilendiren konuları sen üstlenmişsindir bu konuları. Veya mesela o kadar çok çalışıyorsundur ki sağlığını ihmal ediyorsundur. Bu süreçte beni ne tüketiyor? Ama bana ne iyi geliyor? Bunlara odaklanabilirsin. 12. ev vurgusu oradan kaynaklanıyor. Çünkü 12. ev aynı zamanda bizim kendi başımıza e, sadece kendimizle kaldığımız yerleri de gösteriyor. Tabii ki bu Neptün etkisiyle belki çok net cevaplar alamayabilirsin en başta ama e, bunu sezgilerin yoluyla yapabilirsin. Yani kararlarını sezgilerin kadar somut verilere de dayandırman önemli. Yani sezgilerini konuşturman lazım. İçindeki hisse bakman lazım. Yani evet ben çok çalışıyorum ama yok ya çok çalışıyorum diyorsan orada işte kendini biraz dinlemen gerekiyor. Tutulmanın yöneticisi Merkür senin birinci evinde. Yani kendi kararlarını kendi alman gerektiğini gösteriyor artık. Yani artık ön planda sen varsın. Başkalarının beklentileri mi, senin beklentilerin mi? Başkalarının iyiliği mi, senin iyiliği mi? Yani bu tarz şeyleri önceliklendirmen gerekiyor. Bu çok kritik bir konu. Çünkü birinci evindeki yöneticisi diyor ki yani kendine odaklan biraz diyor. Bırak başkaları, herkes kendi sorumluluklarını, kendi görevlerini kendileri yapsınlar. Sen de ona göre rutini biraz değiştir diyor. Tabii Vertex senin ikinci evinde kadersel gelişmeler alanın senin bu tutulmada para ve özdeğer üzerinden gelir. Kendini daha değerli hissetmek için yeni kararlar alabilirsin. İşte başkalarının işlerini yapmak seni ne kadar değerli kılabilir? Seni değerli mi kılıyor yoksa seni gerçekten kötü mü hissettiriyor? Bu konuda biraz felsefik düşünebilirsin. Aynı zamanda gelir modellerin değişebilir. Bu yeni aldığın kararlarla. Belki yeni bir yatırım yaparsın, bilemeyiz. Haritanın ASC'si senin 9. evde, yani inançlarını, hayat felsefeni ve büyük resim vizyonunu da sorgulamana yönlendiriyor. İşte bütün bunlar hepsine baktığımızda fazla yüklerini bırakman çok önemli ve çok değerli. Örnek verin mesela.
Uzun süredir kapalı kalan bir konu açığa çıkar. Seni özgürleştirir. Kafanda sürekli dönüp duran bir konu vardır. O bu günlerde açığa çıkar ve sen rahatlarsın. Veya sağlığınla ilgili bir konuyu ciddiye almaya başlarsın. Yeni bir tedavi veya yeni bir yaşam tarzı, yeni bir rutin oluşturabilirsin kendine. Veya aynı zamanda ASC 9. ev etkisiyle ben şey demek isterim mesela yurt dışı ile ilgili veya uzak bir yerle bağlantılı olarak bir kapanış veya bir başlangıç olabilir. Belki yurt dışına bir eğitim almak istersin, bir seyahat yapmak istersin. Yani yepyeni bir spiritüel öğretiye başlayabilirsin. Bu geliştirici olabilir. Tabii ki tutulmanın Uranüs-Plüton üçgeni seni içsel özgürleştirmeye davet ediyor. Bu bir meditasyon olabilir, e, bir bilinçaltı çalışması olabilir veya hiçbir şey yoksa da eski korkularını geride bırakırsın. Dersin ki ben korkmuyorum artık arkadaş. Ruhsal olarak hafifleyeceğim. Niye korkuyorum ki? Korkunun ecele faydası yok dersin ve özgürleşirsin. İlla kötü düşünmek gerekmiyor yani. Mars-Plüton karesi de bu dönemde ailevi meselelerde veya ev düzeninde gerginlik yaratabilir. Gizli öfke patlamaları olabilir. Bunun içinde mesela duygularını bilinçli şekilde ifade etmek. Zaten Merkür de terazide, sen de terazisin. Güzel güzel dile getirebilirsin. Yani yapıcı olarak e, bu konuyu bence çok güzel bir şekilde çözebileceğini düşünüyorum. Sevgili yükselen teraziler, çok sevgiler. Merhabalar sevgili yükselen akrepler. Bu 21 Eylül'deki Başak Güneş tutulması senin 11. evinde gerçekleşiyor. 11. evi hatırlayalım. Sosyal çevren, dernekler, arkadaş grupların, ekip çalışmaları, topluluk faaliyetleri ve en önemlisi de uzun vadeli hayallerimizin evi. Önümüzdeki birkaç ay boyunca bu sosyal hayatında, projelerde, derneklerde veya gelecek hedeflerinde büyük bir sıfırlanma veya yenilenme sürecine giriyorsun. Mesela şey diyebilirsin, bu sosyal hayatımdan bana herhangi bir fayda yok veya ben bu hayalimden vazgeçtim. Artık yaşım neyse bu yaşımda bugünkü bilincimle ben böyle bir hayal istiyorum da diyebiliriz yani netice itibariyle.
Tutulma 29 Başak'ta, yani burcun geleceğe açılan penceresinde, kapısında meydana geliyor. Belki uzun süredir bulunduğun bir ekipten ayrılmak isteyebilirsin. Belki başka bir projeye geçmek istiyorsun. Belki hayallerini baştan tasarlayacaksın. Arkadaş çevrende temizlik yapabilirsin. Arkadaş çevrenden ayrılanlar olabilir. Sana gerçekten destek olmaya çalışan ve bağlarını güçlendirmek isteyen arkadaşların olabilir. Veya seni aşağı çeken yakın çevrendeki insanlarla bağlarını kesebilirsin. Tabii ki burada Satürn ve Neptün'ün <clears throat> karşıt açısıyla gerçekleşen bir tutulma bu. Aşk hayatı ve arkadaşlık dengeni de test edebilir. Yani belki bir arkadaşınla arandaki sınırlar bulanıklaştırabilir bu Neptün. Veya artık netleşme vakti gelmiş olan bir durumda çözülebilir. Veya örnek verecek olursak bir romantik ilişki mesela sosyal çevren tarafından şekillenebilir, destek görmeyebilir. Veya tam tersine onların vesilesiyle ciddileşebilir veya bitişe gidebilir. Yani her şey mümkün. Tutulmanın yöneticisi Merkür senin 12. evinde. Yani kararlarını e, arkadaşlarından ziyade sessiz, tek başına bir şekilde stratejik ve planlı bir şekilde alman sana çok şey kazandırabilir. En azından başkalarından etkilenmeden. Çünkü herkesin farklı farklı düşüncesi var sevgili yükselen akrepler. Benim için doğru senin için yanlış olabilir. Başkası için başkasının bir doğrusu senin doğrun olmak zorunda değil. Doğru bir sürü. Bir sürü. Dolayısıyla bu süreçte planlı şekilde hareket etmen çok önemli. Yeni projelerini, hedeflerini de herkese anlatmak yerine kendin önce zihninde olgunlaştıraraktan, yapılandıraraktan, çünkü tutulmanın yöneticisi Merkür Başak'ta, şey terazide, yani diplomatik ol diyor. Diplomatik bir şekilde yapmamız lazım. Vertex birinci evinde, yani kadersel karşılaşmalar seni öne çıkarabilir. Yani belki bir davet, bir teklif veya yeni bir tanışma hayatında büyük bir değişim yaratabilir ki Vertex genelde kadersel ögeler bize sunar. Bu seni kendi kimliğini ortaya koymana e, gerek zorlayacak gerek de bazı durumlarda kolaylaştıracak bir dönem olabilir. Önce zorlaştırır sonra kolaylaştırır. Kadersel çünkü. Yani biz bilinçli bir şekilde bunu okey vermiyoruz o şekilde kadersel. Çünkü kaderin eli demek ki biz yapmıyoruz. Kader buna etki ediyor demek. Bazen de gönüllü olmadığımız şeyler de oluyor ama genelde hep pozitif sonuçlanıyor.
ASC 8. ev etkisi derin duygusal bir dönüşüm, ortak para, borç, alacak, nafaka, miras gibi konularda bir düzenleme getirebilir. Mesela çalıştığın ekip değişir. Seni daha çok ön plana çıkaran bir projeye geçersin. Yani ekip değiştiği için belki kendini kötü hissedebilirsin ama bu seni daha çok ön plana çıkarabilir. Veya sosyal medyada veya bir dernekte, bir arkadaş grubunda veya bir organizasyon aracılığıyla hayatın yönünü değiştirecek biriyle tanışırsın. Kim bilir? Veya uzun vadeli hayallerin değişir. Belki taşınırsın, iş değiştirirsin, yeni bir topluluk oluşturma kararı alabilirsin. Ama bunu tek bir başına bir şekilde kendi içinde verirsen çok daha iyi sonuç alabileceğini söyleyebiliriz. Tutulmanın Uranüs-Plüton üçgeni ilişkiler ve iletişim kanallarında köklü değişim fırsatı sana sunacak. Yani yeni insanlarla tanışabilirsin, network oluşturmak sana çok iyi gelecek. Eski korkulardan sıyrılıp da kendini daha özgür ifade etmeye başlayabilirsin. Tabii ki Mars-Plüton karesi bu süreçte kardeşler, komşular ve yakın çevreyle tartışmalara açık olduğunu söylüyor. Onun için de söylemini dikkatli seç. Yani biraz daha güzel kelimeler seç. Enerjini de yapıcı bir şekilde kanalize edebilirsin. Sevgili yükselen akrepler, çok sevgiler.